Çok ince bir mevzuya cevap vermek için buradayız gençler. Burslar mevzusu, e, in, para işleri. Gençlerin e, çok sorduğu sorunlardan, hocam diyor ben üniversiteyi kazandım, e, anne babada para yok ya da para var ama ben e, ekstradan burs istiyorum, para istiyorum. Bunlar nasıl olabilir? Birkaç çeşit burs mevzusu var. E, bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Bir ÖSYM bursları, bildiğimiz burslar. YÖK Atlas'a giriyoruz. Bakın burada diyoruz ya, İstanbul Medipol Üniversitesi Tıp İngilizce burslu. Bu burslu kısmı. Buradaki burslu yazan kısım ÖSYM bursu kısmı. Onlarla ilgili detayı istediğin üniversitenin şeyine girip buradaki YÖK Atlas'taki merceğe tıklayınca burada verilecek burslar ve indirimler e, gibi kıstaslar burada belirtilmiş. E, evet, birinci bursumuz bu. E, ÖSYM bursları. E, İkinci kısım YÖK bursları. YÖK'ün verdiği bazı burslar var gençler. E, burslar ve destekler dediği e, burada gördüğünüz gibi bir sürü burslarla ilgili kısımları var. YÖK destek bursları. E, bazı bölümlere bu bursları mevcut. Bunu da burada e, şeyde bulabiliriz. Hmm, mesela veterinerlikte böyle bir e, burs var. Bak burada da kenarında para işareti yazıyor. Bu da YÖK'ün verdiği burslar, ilgili dokümanda burada bahsedilmiş. YÖK'ün verdiği bazı burslar ve destekler var. Bunları kapsıyor. Bazı temel bilimlerde ve bazı bölümlerde bu var. Ee, şeyde de var mesela, e, eşit ağırlıktan bir bölüm tercih edelim. Yanlış hatırlamıyorsam felsefede yazamadım. Felsefede gördüğünüz gibi felsefede de bu burs mevcut. Evet, YÖK'ün verdiği burslar var. Hem ÖSYM'nin verdiği burslar var, hem YÖK'ün verdiği burslar var. Üniversitelerin verdiği e, kendi bursları var. E, bunu buradaki devlet üniversiteleri de veriyor, özel üniversiteler de veriyorlar. Buraya tıkladığınız zaman e, burslarla ilgili yönetmeliklerine ulaşabiliyorsunuz ya da internet sitesinden ulaşabiliyorsunuz. Mesela ben Bahçeşehir'inkini açtım. ÖSYM bursları bahsetmiştik. ÖSYM bursuna ek olarak yine başarı bursları var. İlk bin bursu, ilk iki bin bursu, ilk üç bin bursu. Yine burada ÖSYM bursu kategorisine e, alabiliriz ama e, her üniversite aynı şekilde vermediği için e, burada farklı bir uygulamalar söz konusu. E, Bunun dışında hazırlıkta verilen ekstra burslar var. Uluslararası bursları var. Bahçeşehir'in kendi uyguladığı Epli B A U diye bir uygulama var. Onun bursu var. Kardeş bursu var. Sporcu bursu ve sanat bursları var. E, sporcuların e, milli takımlarda oynayan ya da benzer dereceleri olanlara e, sağlanan burslar söz konusu. Aynı şekilde başka bir Beykent Üniversitesi'nin ÖSYM burslarından bahsetmiştik zaten. E, sporcu bursları var. E, A Y T'de başarı bursları var. Demin Bahçeşehir'de olduğu gibi. Kardeş indirimleri var. Sanat, kültür e, bursları var. Yani üniversitelerin ÖSYM bursları var. YÖK'ün verdiği burslar var. Üniversitelerin kendi bursları var. Bir de vakıfların bursları var. Bunların topluca ulaşabileceğiniz bir yer var. Vakıflar Genel Müdürlüğü. Burada burs koşullarını var. Doldurmanız gereken bir sayfa var. Burada açık net bir şekilde bir sürü yer vermiş. Burada bir e, listede vardı. Evet, burada da aradığınız zaman hangi vakıflar veriyor, kimlere veriyor, hangi e, koşullarda veriyor, hangi belgeleri istiyor diye Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün sayfasından buna bulabilirsiniz. Bazen de burada olmayan bazı e, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nde olmayan burslar var. Mesela Galatasaray Eğitim Vakfı'nın e, bursları var. E, sağladıkları koşulları sağlarsanız gördüğünüz gibi yurt dışı, yüksek lisans, doktora, e, lisans, e, ortaöğretim, lise bursları gibi bursları söz konusu. Ya da Sabancı Vakfı'nın e, gördüğünüz gibi bursları var. E, koşulları sağladığınız takdirde alınabilecek burslar var. Bursiyerlerin buluşması, burslara, stajlara olanakları gibi e, durumlar söz konusu. Elginkamp Vakfı'nın gördüğünüz gibi bursları var. Buradan e, alınabilinen burslar söz konusu. Şirket bursları var. Aynı şekilde e, şirketlerin, e, Koç'un, Sabancı'nın ya da farklı e, şirketlerin bas verdiği burslar söz konusu. Bir de Kredi Yurtlar Kurumu'nun burada bahsettiğimiz devlet bursları kısmı var. E, Kredi Yurtlar Kurumu'ndan alınabilecek Kredi Yurtlar Kurumu'nun öğrenim kredisi var. E, bir de katkı kredisi var. Bir de e, burslar var. Eskiden bu benim öğrenciyken Başbakanlık bursu diye geçiyordu. Şimdi de e, Kredi Yurtlar Kurumu'nun bursları olarak e, geçiyor. Kredi başka bir şeydir gençler. Öğrenim kredisi, katkı kredisi başka bir şeydir. Öğrenim kredisi ve katkı kredisi geri ödenir. Burslar geri ödenmez. Burada detaylar var. Yüksek öğrenim başlanınca gerekli madde kanun gereğince ön lisans öğrenci, lisans öğrencileri, lis iki yıllıktan dört yıla tamamlayan öğrenciler, yüksek lisans öğrencileri gibi gibi burada belirtilmiş durumlar söz konusu. Yani e, devletin verdiği burslarda mevcut. Bir de buraya yazmamışım. Belediyelerin verdiği burslar da var. E, belediye burs diye Google'da ararsak zaten e, bir şeyler çıkacaktır diye düşünüyorum. Evet. Belediye destekli burslar nasıl alınır diye gördüğünüz gibi İstanbul Üniversitesi'nin mesela burada e, başkanın açıklaması var. Öğrencilerin alınacağı burslar var. Başvurulacak adresler var. Bu İstanbul Üniversitesi'ninki, şey İstanbul Belediyesi'ninki ama başka belediyelerde e, bursları veriyorlar. Bunları da bulunduğunuz belediyeye göre alabiliyorsunuz. Gerekli olan koşulları da burada yazmışlar. Kimler alabilir diye yazmışlar. Gördüğünüz gibi e, belediyeler de veriyorlar ve diğer burslar ana, baba, amca, dayı, hala, dayı, teyze diye akrabalardan alınabilecek ekstra burslar mevzusu. Evet, gördüğünüz gibi öğrencilerin aslında e, bu konuyu araştırırlarsa farklı yerlerden burslar toplayabiliyorlar. ÖSYM bursları ve YÖK bursları ve e, üniversitelerin kendi bursları, bunlar birazcık başarıya e, göre olan burslar. Yani puanınıza göre alabileceğiniz burslar. Vakıf bursları, şirket bursları, devlet bursları, belediye bursları birazcık nasip kısmetle alabileceğiniz burslar. Diğer, diğer burslarda da zaten çevrenizle alabileceğiniz burslar. E, sadece bu noktada şuna dikkat etmek gerekebiliyor. ÖSYM bursları hariç onlar hakkınızdır, puanınızla aldığınız burslardır ve YÖK bursları da hariç onlar da yine e, hakkınız olan puanınızla aldığınız burslar. Vakıf bursları ve diğer devlet burslarını bazen birleştirilmediği durumlar olabiliyor. E, bir yerden burs alma şartı olabiliyor. Bir yerden burs alı, alıyorsanız e, diğer burslardan faydalanamadığınız durumlar olabiliyor. Bunları takip edebilirsiniz. Zaten buradaki burs yönetmeliklerinde, e, buradaki burs yönetmeliklerinde ya da şuradaki burs yönetmeliklerinde incelerseniz burs almak istediğiniz yerleri, orada bunlar e, belirtiliyor gençler. Onları merak eden arkadaşlarımız, burs koşturacak arkadaşlarımız değerlendirebilirler. E, ben e, Başbakanlık ben öğrenciyken çıkmamıştı. Öğrenim kredisi ve e, harç kredisi çıkmıştı. Onları da daha sonrasında çalışırken ödedik. Bazen de akraba talikattan etrafımızdan burs verenlerimiz olmuştu ama bir vakıftan, bir dernekten, bir şirketten burs, burs almak bana nasip olmadı. Ancak burs alarak e, bir maaş kadar burs alan öğrencilerimiz, arkadaşlarımız vakti zamanında olmuştu. Merak edip araştıran arkadaşlarımız burslarla ilgili daha detaylı bilgilere sahip olabilirler. Evet, görüşmek üzere gençler.